Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer bir oyun testi değil. Ryzen işlemcili bilgisayarlarda, özellikle laptoplarda bilgisayarı performans kaybı olmadan daha serin nasıl çalıştırabiliriz? Oyunlarda performans kaybı yaşamadan nasıl daha güvenli diyebileceğimiz sıcaklık aralarında bilgisayarı kullanabiliriz? Bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, teste başlamadan önce bir güç seçeneğini aktifleştirmemiz gerekiyor. Şimdi denetim masasına girelim. Güç ayarları. İşte şu an turbo modu aldım. Armoury Crate'den de göstereyim sizlere. Turbo modundayız. Yani hem fanlar, hem ekran kartı, hem işlemci en son gücünde çalışacak anlamında. Şimdi burada güç ayarlarını değiştir diyorum. Gelişmiş ayarlara tıklıyorum. Burada arkadaşlar işlemci güç yönetiminde bir tane seçeneği aktif etmemiz lazım. Bunu aktif edebilmek için öncelikle buraya reg yazıyoruz. Kayıt defteri düzenleyicisine giriyoruz. Buraya evet diyoruz. Şimdi benim burada seçtiğim adımları takip etmenizi isteyeceğim. Local Machine'i seçiyorum. System seçiyorum. Current Control Set'e giriyorum. Kontrole giriyorum. Buradan Power seçiyorum. Buradan Power Settings'e geliyorum. Burada 545'li olanı seçiyorum arkadaşlar. Daha sonra aşağıda 75B0A olan, AE olanı seçiyorum ama burada ikisi de aynı gibi görünüyor. Sonu yüzle biteni seçiyoruz. Burada sağ taraftaki menülerde Attributes kısmını 1 olanı 2 çevirip OK'ye basıyoruz. Bunu kapatıyoruz. Daha sonra buradaki gelişmiş güç ayarlarına girdiğimiz zaman şu seçeneğin Maximum Processor Frequency veya maksimum işlemci frekansı seçeneğinin aktif olduğunu görüyoruz. Şimdi bununla ilgili herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Birazdan bir oyun açacağım ve önce herhangi bir değişiklik yapmadan, bir ayar yapmadan sıcaklıklarımız hangi derecelere ulaşabiliyor ona bakacağız. Daha sonra da hem benim size göstereceğim ayarla derecelerimiz nasıl olacak, FPS değerlerimiz nasıl olacak bunu karşılaştıracağız. Hem de Turbo Boost Özelliğini devre dışı bıraktığımız zaman aradaki fark nasıl oluyor onu göreceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar Steam uygulamasına gireyim. Burada şu an bilgisayarda yüklü oyun olan bazı oyunlar var. En fazla işlemci derecesini yükselten, biraz da optimizasyon problemi olan Need for Speed Heat oyununu deneyelim. Ve bunda işlemcinin çok yüksek derecelere çıktığını hatırlıyorum. Testlerde de görmüşsünüzdür. Çok hoş olmayan dereceler vardı. Biraz optimizasyon sorunu da var bu oyunun. Biz bu oyunda bile derecelerimizi düşürebilecek miyiz performans kaybı yaşamadan? Sizlerle hep birlikte bunu bir deneyelim arkadaşlar. Bu arada daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videonun İngilizce versiyonunu da en kısa sürede yayınlayacağım arkadaşlar. Oyunumuz açılıyor. Bu arada lisanslı, test ettiğim oyunların hepsi lisanslı arkadaşlar. Şimdi birazdan MSI Afterburner arayüzü de devreye girecektir.
Press the Z key for accessibility options.
Evet, şu an arkadaşlar oyun içerisindeki derecelerimiz. Ben oyun testlerini yaparken videolarımda laptopu genelde düz bir zemin üzerinde yaptım ki hani genel kullanımda dereceler belli olsun diye. Şu an bir tane ufak çok basit bir stand kullanıyorum. Sizlere açıklama kısmında, videonun açıklama kısmında linkini de paylaşabilirim. Çok basit bir stand olduğunu göreceksiniz. Şu an fan sesleri kayda yansıyor mu bilmiyorum. Şu an kulağı tırmalayıcı şekilde turbo modda. Şu anki oyun içerisinde bir aksiyon olmadığı halde 89 derecedeyiz. Settings kısmına girelim arkadaşlar. Hangi ayarlarda olduğumuzu göstereyim size. Graphics'e giriyoruz. Tam ekran. Vertical Sync kapalı. Grafik ayarları da en yüksek ayarlarda ultra'ya alınmış durumda arkadaşlar. Şimdi Play Solo diyeceğim ben. Bakın geçiş ekranında bile şu an fan sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. 94-95. Arkadaşlar işlemcinin maksimum çalışma derecesi 95. 95'in üzerine çıkma ihtimali yok. Bu şekilde AMD bunu programlamış. Fakat 95 derecede çalışması sağlıklı bir durum değil.
Okay, where to?
Şimdi bir tane haritadan yer seçeyim.
You got a couple races to choose from. The one downtown is all long curves.
Burayı seçelim.
Şu an arkadaşlar başlangıç ekranındayız.
So take it easy. Let's just get this car to the start line in one piece.
91-92 derecelerdeyiz. Bu dereceler uzun vadede problem yaratabilir.
So all those trophies back there. You racing?
İstediğimiz dereceler değil.
Nah, that was my old man.
FPS'imiz şu an 96-97 en üst seviye ayarlardayız.
Roberto Rivera, Mr. Clean. Built that yellow 67 Camaro with his own two hands.
Ekran kartı kullanımımız da %78'de falan, bu oyunun optimizasyonundaki sıkıntıdan dolayı, yoksa diğer oyunlarda böyle bir durum yok.
Made himself a champion. He lent me the garage. Looks like he was good. So everyone says.
Darboğaz varmış gibi görülüyor ama değil aslında.
Showdown's a big deal around here, huh? I'm not complaining. It's great for business.
Şu an 97, 96, 98'leri görüyor FPS ve 91 dereceyiz.
And if you race, you can make some serious bank. I could use that about now.
Şimdi arkadaşlar dediğim modu yapma zamanı, aşağı atıyorum.
You and everyone else in this town.
Denetim masasında güç seçeneklerine en baştan girelim hatta. Denetim masası, güç seçenekleri, turbo modumuz aktif. Tıklıyoruz gelişmiş seçeneklere. Burada işlemci güç yönetimine geliyorum. Maksimum frekans. Oyun içerisinde kaçta görünüyordu arkadaşlar? 4400'leri görmüştü değil mi? Şimdi ben burada 4200 yazıyorum. Uygula diyorum. Bizim FPS'imiz kaçtı? 96. O civarlarda bir FPS'imiz vardı değil mi? 96, 97 gibi. Bakın 1 FPS, 2 FPS maksimum oynadı ve şu an 82 dereceye kadar düşürdük.
Probably get over to that race before it starts. Check the map if you can't find your way.
Bunu ben birazdan yarış içerisinde de göstereceğim. Hangi dereceleri görüyoruz, hangi derecelere düşüyoruz. Şimdi mesela yine normali alayım. Varsayılanı alalım. Ki 4200'ü şu an salladım. Bunu biraz daha yüksek seviyelere alabilirsiniz. Mesela 97 FPS, 97, 95, 96 hiçbir fark yok gördüğünüz üzere. 4200 MHz maksimum frekansı aldığımız haliyle bu hali arasında fark yok. Bir de birçok forum sitesinde veya YouTube kanalında şunu görüyorsunuz. Turbo Boost'u devre dışı bırakın, buz gibi çalışsın, hiç performans kaybı yaşamazsınız. Hayır arkadaşlar, bu tamamen yanlış. Bakın şimdi size göstereceğim. Burada Turbo Boost fişe takılı olanı devre dışına bıraktığım zaman 97 olan FPS'im 80'e düştü. Tamam, derecelerim çok güzel. Fan sesim gitti. Tabii tercihinize bağlı. Yani böyle de oynayabilirsiniz ama bazı sahnelerde 60 FPS'in altına düşeceği durumlar olacaktır. O yüzden çok tavsiye etmiyorum. Şimdi tekrardan bunları eski ayarına getirip hatta bunu da 4250 az öncekinden de biraz fazla yapıp şimdi biraz arabamızı kullanalım. Bakalım kaç dereceleri göreceğiz.
En fazla FPS'lerde bir dalgalanma göreceğiz mi? Şu an oyun yağ gibi akıyor arkadaşlar. Ki ben şu an dikey senkronizasyon yani VSync'i kapalı olarak kullanıyorum. Siz normal kullanımda onu aktif edersiniz. Ekranda herhangi bir yırtılma yaşamamak adına. Şu an bakın arkadaşlar 84 dereceyi gördüm en fazla. 4250 ile sınırladım zaten. Şu an frekansta 4200'e en fazla ulaşmış ve orada sabitlenmiş görünüyor. Şimdi yarışa gireceğiz. Kalabalıklı. Şu an bu geçiş ekranda 90-91'e biz anlık fırlaması normal. Bakın hemen düştü.
Hey, Dex. Hey, be gentle with my...
Şimdi önce ayarlarda tekrardan bunu eski haline çeviriyorum. Oyuna giriyorum.
You joining us? Nah, man.
Şu an bakın derecelerimiz ne olacak?
I run practice races for beginners if you need to get up to speed.
91, 92.
Yeah, funny guy. Very...
Geçiyorum burayı. 3, 2, 1. Şimdi birazcık böyle sürelim arkadaşlar. Kaç dereceleri göreceğiz?
I'll talk to you after the race. Good luck.
Şu an varsayılan ayarlardayız. 89 derecedeyiz. 60, 68, 65, 66 değişiyor. 87 dereceye biraz düştük. Oyunda ciddi bir optimizasyon sorunu var. Onu da söylemekte fayda var. Mesela 85, 86, 88, 89, 90, 91 bu dereceleri gördük.
Yeah, that's it. Don't let him push you around.
Hatta bu oyunun bazı yerlerinde artacaktır da. 68, 69, 70.
You don't quit, do you?
Şimdi ben giriyorum. Tekrardan burada 4200 yapalım. Gayet performanslıydı. Bakın dereceler hemen düştü zaten. FPS'imiz de değişmedi. Bu 70'li civarlardaydı ki bu FPS kayıt haricinde 80-90 arasında gidebiliyor.
You still back there?
Çünkü kaydederken de işlemcinin gücünden yiyor ve bunun sıcaklığa da belki 1-2 derecede etkisi olduğunu düşünüyorum. Bakın şu an 82 derecedeyiz. Klavyem gerçekten hemen serinledi.
This one's going down to the wire.
Ve herhangi bir performans düşüklüğü yaşamıyorum. Şu an dediğim gibi herhangi bir takılma yok. Buralara da çarpıyorum ekran kartını yormak adına
That the best you got? Come on.
ve herhangi bir sorunumuz yok arkadaşlar.
Pretty good. I think you'll do all right.
Oyunumuzu kapatabiliriz. Normal kullanımda da arkadaşlar diğer seçeneklerde de, güç seçeneklerinde de bunu aktif edebilirsiniz. Ama size tavsiyem turbo modda bunu kullanmanız. Çünkü fan sesi de düşüyor. Hem işlemci hem ekran kartını yine maksimum seviyede kullanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuştur. Sizde de işe yarayıp yaramadığını lütfen yorumlar kısmında belirtin ve videomu da eğer faydalı bulduysanız beğenip paylaşabilirsiniz ve abone olmadıysanız abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Sormak istediğiniz soruları yorum kısmında sorabilirsiniz. Hemen dönüş alırsınız. Hepinize teşekkürler. İyi oyunlar dilerim.